Yüzdeye vurursak, e, ilham yüzde kaç, e, çalışmak yüzde kaç?
Ee, ilham çalışmaya dahil, yüzde yüz çalışmak.
Yüzde yüz çalışmak diyorsunuz.
Ee, ama bir Fransız şairi demiş ki ilk mısra Tanrı'dan.
Evet.
Yani biz e, ilham gelecekse size masada çalışırken gelir. Yani güzel manzaraya bakarken değil. Ee, ya da işte ilham gelsin diye bir şey, e, eylem yapılmaz yani.
Evet, evet.
İlham gelsin diye çalışılır. Masada karalanır, yazılır, çizilir, atılır. Daha çok atılır.
Evet, evet hocam. Peki hocam, karakter yazarken zorlanıyor musunuz? Yani mesela bazı yazarlar, e, yazdığı karakterle hemhal olurlar. Ya da mesela bir karakteri yazacaksa, e, örnek veriyorum bir yazar, e, bir roman yazarı, e, bir şey anlatmıştı, şöyle bir şey. Çarşaflı bir kadının, e, Taksim'de ya da Beyoğlu'nda, e, gezerken ne hissettiği ya da ona, e, nasıl baktıklarını yazmam gerekiyor dedi. Erkek bir yazar. Çarşaf giydim, e, Taksim'de ya da Beyoğlu'nda, hatırlamıyorum. E, oraya gittim, bir kafede oturdum. Ondan sonra yazımı yazdım diyor. Sizde böyle şeyler oluyor mu?
Ya bu tarz metotlar bilemiyorum. Bana çok şey gelmiyor. Ee, olabilir gelmiyor.
Hı hı.
Siz o çarşafın içinde çarşaf giyen kadın olamazsınız.
Evet.
Yani e, biz insanın e, eylemlerinin peşinde değiliz. Yani sanatçılar insanın eylemlerini yazmazlar.
Hı hı.
İnsanın hallerini yazarlar.
Evet.
Yani biz DOSTOYEVSKİ için insan avcısı derler.
Evet.
Yani neden? Çünkü insanın her halini yakalayabilen bir yazar olduğu için bu söylenir.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla e, sanatçının da e, yapması gereken şey e, insanın peşinde olmaktır.
Evet.
Yani o halin peşinde olmaktır. Ben bu metotla anlaşılır mı, bu yolla anlaşılır mı pek emin değilim. Yani e, benim pek tercih ettiğim bir yöntem değil.
Evet.
Karakter yazmak hikaye için, hikayede karakter oluşturmak zordur. Çünkü dar bir alanda çalışıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ee, daha ziyade romanda çok önemlidir karakterler, karakter kurmak.
Evet. Evet.
Ama e, hikayede de karakterin yer aldığı durumlarda e, siz o karakterin e, insan halini oluşturmanız gerekir.
Evet.
Sait Faik'in dediği gibi sanatçının şu, e, samimiyetinden şüphe edilmemelidir. Dolayısıyla karakteriniz de yapay bir karakter olarak kalmamalıdır.
Evet.
Bir dekor gibi, bir e, işte karikatür gibi kalmamalıdır.
Evet. Hı hı. Hocam, e, peki eserlerinize gelecek olursak, şimdi üç eseriniz var. Yani üç hikaye kitabınız var.
Eyvallah.
Olup Bitmeyenler ismi benim çok dikkatimi çekti. Olup bitmeyenler, he-, her şey olur biter. Ama olup bitmeyen şey ne?
E, bu kitabın ismi e, Şair Sezai Karakoç'un bu dünyada olup bitenlerin olup bitmemiş olması için ne yapıyorsunuz e, sorusundan geliyor.
Hı hı.
Onun bir şiirinden geliyor. Olup bitmeyenler, e, biz hep e, olup bitenlerden şikayet ediyoruz.
Evet.
Yani işte dünyada pek çok kötülük e, oluyor, zulümler oluyor. Bunlardan şikayet ediyoruz.
Hı hı.
Ama iyilik olanı, yani iyi olanı, bunun tersi olanı yapıp yayıyor muyuz?
Evet.
Bu soru, e, kitabın sorusu bu.
Hı hı.
Olup bitmeyen şey mesela nedir? E, İnsanların birbirine selam vermemesinden şikayet ediyorsak biz selam veren tarafta mıyız? Yani gerçekten bunu yapıyor muyuz?
Hımm. Evet, çok güzel.
Bu, bu kitabın sorusu genellikle bu yönde.
Evet.
E, kitabın ismini de e, dediğim gibi Sezai Karakoç'tan ilhamla, e, oradan e, yola çıkarak verdim.
Evet.
E, öyle.
Kitapların sıralaması nasıl hocam?
E,
Yeralt ııı, Yeraltı Bulutları var.
İlk kitabımın adı Kelebeğe Tapan Adam. İkinci kitabın adı Yeraltı Bulutları.
Evet. Hı hı.
Üçüncüsü de Olup Bitmeyenler.
Son son kitap Olup Bitmeyenler.
Son kitap Olup Bitmeyenler. Ee, ben çok e, hızlı yazan, çok sık yazan biri değilim.
Evet.
Çok e, zorlanarak e, yazıyorum. Dolayısıyla arasında zamanlar olan kitaplar oluyor bunlar.
Hı hı. Evet.
Herhalde Olup Bitmeyenler çıkalı da iki yılı geçti. Belki daha fazla, bilemiyorum şimdi, hatırlayamadım ama.
A, bayağı olmuş. Birikiyor mu hikâyeler şu anda?
Tabii ki yani yazdıklarım bir kenarda oluyor ama ben e, yazdıklarımı mutlaka e, defalarca okuyorum.
Evet.
E, bir son aşamada e, artık olmuş, belki yayınlanmış bir hikaye kitaba girmeyebiliyor.
Evet.
E, artık o bir titiz çalışmaya dönüşüyor.
Evet.
E, böyle.
Mükelle mükemmeliyetçi misiniz?
Yani biz doğru olanı, yani vasat yapmayacağız. Vasat bir iş yapmayacağız. Dolayısıyla vasat olmaması için çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, mükemmel olanı insanın yapabilmesi ne kadar mümkündür bilemiyorum.
Evet.
Yani bu mümkün olmayabilir. Ama vasatın üzerine çıkmalıdır.
Evet.
Ben de ona çalışıyorum. İnşallah oluyordur.
İnşallah. Peki şeyi gözlemlediniz mi kitaplarınızda? Yani ilk kitaptan son kitaba, eee, yayınladığınız eserler, yani yayınladığınız hikâyelerde, eee, böyle, "Ya, bak bunu ilk kitapta yazmışım, bak son kitapta da şöyle yazmışım, daha iyi yazmışım." dediğiniz oluyor mu? Yani, eee, eğri şöyle yük eee, şeye doğru mu, yukarı doğru mu?
Daha iyi ya da daha kötü yazmışım gibi tespitler yazarın kendisinin yapacağı şeyler değil. Yani ben şimdi daha iyi yazıyorum dersem bu yanlış olur.
Hımm.
Bunu tespitini okurlar ya da eleştirmenler yapabilir.
Evet.
Ee, ama ben birbirine benzemeyen şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani insan bir başkasına benzememelidir.
Evet.
Ee, ve kendisine de benzememelidir.
Evet.
Ben de, eee, bunu yapmaya çalışıyorum. Eee, hatta birinci kitabımla ikinci kitabım, eee, çıktıktan sonra, eee, bir şair arkadaşımız Ayşe Sevim, eee, bir söyleşi yapmıştı.
Hı hı.
O demişti ki sanki bu kitabı başka biri yazmış gibi.
Hımm.
Ben de böyle yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Eee, kitaplar birbirine benzesin istemiyorum. Teknik anlamda da, belki içerik anlamında da. Eee, bunun için çabalıyorum.
Hı hı.
Belki de o yüzden daha seyrek yazıyorum.
Evet. Yani birbirini tamamlayan hikâyeler mi hikâyeler?
Eee, kitap kendi içinde bir çatı kurar.
Hı hı.
Bu kitaplar kendi içinde birbirini, hikayeler birbirini, eee, işaret eder.
Evet.
Eee, hikayeler birbirine bağlı olmak zorunda değil ama atmosfer olarak bir ilişki kurar.
Atmosfer, evet, evet o.
Eee, bu okur için de bir, eee, alan sağlar çünkü.